Arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İnşallah hoş değilseniz de hoş gidersiniz. İnşallah hoş gideceksiniz zaten. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Beraber beraber oynuyoruz ama ha yanlış anlamayın sakın. Sizlerle beraber oynuyorum ben. Bugün altında şöyle bir Mercedes aldım arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir Mercedes. Hemen şöyle devam edelim. Arkadaşlar kaza yaptım, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar araba yakın. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim arabamız daha güzel bundan değil mi arkadaşlar? Şaka maka hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir burgeri tavaf etmemiz gerekiyor. Sonra da şeytan taşlamaya çıkacağız da taşımız yine yetmeyebilir çünkü şeytan çok oyunda. Evet, burgeri tavaf ettik. Şimdi de biraz araç fiyatlarına falan filan bakalım. Bugün şu Mercedes'i aldım nedense, hiçbir şeyim yok yani, fantezim falan yok. Ama burada araba da yok lan. Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Daha dün 16 bilmem bir şey abone sayısı varken yani izleyenler olarak 17 bilmem bir şeye çıkmış. Öncelikle size bu yüzden teşekkür ederim. Arkadaşlar tren gidiyor ve trenle yarışmaya gidiyorum şu Mercedes'le. İnşallah yolda ölmeyiz. Arkadaşlar Allah'a emanet gidiyoruz şu anda. Allah'ım lütfen şu anda bizi yanına alma. Çünkü daha yaşayacak yıllarımız var Allah'ım, daha çok rezil olacağız. Arkadaşlar tren bizi bırakıp gitti ya. Arkadaşlar öndeki benim hayalim, ben de ona yetişmeye çalışıyorum ama hayalime hiçbir zaman yetişemiyorum. Kankam gitme, gel buraya ya. Lan hayallerimi yakalım lan, hayallerimin içinden geçiyorum şu anda gördüğünüz üzere. Şöyle hayallerimin içinden geçmeye devam edeceğim. Şu anda hayallerimin önüne geçtim lan. Şimdi ben ne kovalayacağım aga? Ne kovalamamı bekliyorsun? Hayallerimin önüne geçtim lan, kafaya bak. Vıy. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kaza yaptık. Arabamızı yaptıralım, sonra çıtır hasar diye satar, sıkıntı yok. O yana da bu yana da salla salla, evir çevir kıvır çevir salla salla evir çevir. Şarkının devamı nedir lan? Arkadaşlar like atarsanız beni sevindirirsiniz. İnşallah bu videoya şöyle bir 1000 like atarsınız. Arabamızın farlarını yakalım ya ki aracımız şekil dursun değil mi? Senin farlarında bug vardı da düzeltmiş lan tasımı, aferin ona. Arkadaşlar TikTok'ta da sayenizde 500 takipçi olduk. Şimdi
Lan gerizekalı 500 takipçiye sen takipçiyim diyorsun.
falan filan diyebilirsiniz ama bence takipçi aga. Burada ne satıyorlar aga? Bu arabadan bizde var, kutudan bedava çıkmıştı. Bugün bayağı bir araba almaya çalışacağım ki inşallah da alabilirim. Bayağı bir bitirmeye yaklaştık zaten seriyi. Ama tabii ki de burada ucuza araba bulmamız önemli. Bak mesela bizde bayağı bir araba var değil mi? Bugün kendime bir hedef koyacağım ya. Bir araba almaya çalışacağım bugün kendime. Evet arkadaşlar hedefimi koydum. Kendime şöyle güzel bir jip alacağım. Kendimi biraz zengin göstereceğim insanlara karşı. Tabii bunu alabilmek için de öncelikle bir dilenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için dilenmeye geldik. Dilenmek için ne yaparsınız? Güzel bir arabaya binersiniz ve dilenirsiniz. Bu kadar basit. Bak mesela şu arkadaş tam dilenmelik değil mi? Biri şarkı dinliyor. Biz de onun şarkısıyla kopuyoruz arkadaşlar. Abi abi 1 lira verir misin abi? Çocuğuma Nutella alacağım. Benim de 20 TL diye para biriktiriyorum abi. Arkadaşlar abi bize para vermedi. Çocuğumuz bugün de aç kaldı ya. Artık şey yer ya. Aga şu kaktüsün yanına bir daha gidelim lan. Belki sırrını çözeriz ya. Evet arkadaşlar şöyle uzunlukta, bayağı bir uzunlukta hatta yırtık bir dondan çıkarmışçasına şöyle bir şey var. Kaktüs var. Bu ne lan böyle? Bu nasıl olmuş aga? Nasıl becerdin lan sen buradan çıkmayı? Ne lan bu böyle? Bu ne olmuş aga burada ya? Ne yapmış lan bu böyle? Birader ne yaptın sen böyle ya? Evet teşhisi koyduk, yırtık dondan çıkarmış gibi bir kaktüs çıkmış oradan. Bunda da yapacak bir şey yok. Allah Çık demiş, çıkmış, tövbe estağfurullah. O ne biçim teşhis lan öyle. Çarpılmazsak ya. Şimdi burada da araba satılıyor. Bu adam da 40K'ya satılıyor ama geri zekalının arabası alınmaz. Burada F90 var lan. Şimdi dileneceğim bu arkadaşlar. Abi Allah rızası için para be abi. Abi çocuklarımın karnını doyuracağım. Ne olur para be abi. Abinin adı neymiş lan bu arada? Bir abinin adına bakmadık biz değil mi? Abi adın ne abi? Abi nerede? Abi çocuklarım evde aç be abi. Onlar için biraz para verebilir misin be abi? Abi çocuklarım benden Nutella istiyor abi. Ama Nutella'yı alacak param yok abi. Abi duracağım mı yoksa dilenmeye şey mi yapsam ya, ben devam etsem? Abi neredesin abi? Abi nereye gittin abi? Abi buradaymış. O ne lan, zenci lan abi. O ne biçim abi lan öyle? Kardeşim ırkçı değilim ama sen de çok ırkçıya benziyorsun ya. Ya adam kendini kömürle boyamış, ne zencisi ya. Şu arkadaş üstümüze çıktı, ne yaptı lan az önce öyle? Birader sen ne yaptın az önce öyle? Ufak çaplı tecavüz olduk arkadaşlar. Bir şey yok bunda, hiçbir şey yani. Şu adam transte ne yazmış lan, onu çok merak ettim. Arkaya bir şey yazmış şu gerizekalı. Adam tecavüz oldu lan, ne oluyor lan orada? Transitçinin oraya geldik de aga hala göremedik ne yazdığını. Ben de seni demiş. <laughs> Yazık kafan. Evet, satılacak ya da alınacak doğru düzgün bir araba yok. Onun için biz de buradan galiba çıkacağız ya. Arkadaşlar Allah rızası için. Ne olur arkadaşlar, çocuğuma Nutella alacağım lütfen. Arkadaşlar kimse bize para vermiyor. Aga bu adam ne yapıyor ama bize bildiğin tecavüz ediyor. Ne yapıyorsun birader? Oha oha, yazık lan yazık. Birader değil. Abla abla ne yapıyorsun? Ayıp ama ya. Gerçekten de sana ehliyet verenin kafasına tüküreyim ya. Orada ne yazıyor lan? Kars Mars ne yazıyor? Şarle mi yazıyor orada? Ne yazıyor öyle? Abla ha tamam, güzel becerdin bizi, sağ ol. Arkadaşlar dileniyoruz hala ama bize para veren yok ya. Canım abim, güzel abim, Allah rızası için kel kafana kurban olayım. Aga nedense birden kendimden diksindim lan, kel kafasına neden kurban olayım? Vermiyorlar arkadaşlar bize para mara. Onun için biz de gururumuza yenik düşüp buradan çıkacağız. Arkadaşlar ismimizi değiştirdik çünkü artık tanınıyorduk. Evet, yeni ismimizle beraber oyuna girmiş bulunmaktayız şu anda. Bayağı bir girdik hatta. Evet, girik bir şekilde devam etmemiz lazım. Şöyle farlarımızı açalım, aracımız şekil dursun ya. O yana da bu yana da salla salla. Bu araba sallamıyor, direkt veriyor aga. Al fake al al, ne yapayım aga şimdi bunu? Aga niye fake'ler hep burada ya? Niye fake'ler hep burada ya? Abi Allah rızası için abi. Abi ne olur para abi. Abi biraz tecavüz ettim, kusura bakma ama lütfen para abi, ne olur para abi. Abi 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 para abi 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 abi. Arkadaşlar hala dilenmeye devam ediyoruz ama bize para veren yok ya. Biz açlıktan bir kenarda gebereceğiz. Adamlar ne güzel gününü gün ediyor ya. Arkadaşlar açlıktan şurada ölmeye geldim. Kimse ölümümüzü bulmasın, şurada ölelim hemen. Memurum Allah rızası için para memurum. Ha veremezsiniz yani. Aynen aynen ya, ekonomik kriz var. Evet evet. Evet evet, tamam tamam tamam, hadi bay. Arkadaşlar memur ekonomik krizdeymiş, onun için bize para veremedi ya. Bu ne diyor aga? Bununla takas mı edelim? Kardeşim sen kafayı yemişsin ha. Vallahi sen kafayı yemişsin. Kanka sen gerçekten de kafayı yemişsin ha. Vallahi kafayı yemişsin. Senin yazık kafana, kafana yazık kafana. Ablacım ablacım arabamıza binebilirsin. Evet bin ablacım. Abla arabama binsen abla. Neden binmiyorsun abla arabama? Fakirim diye mi yoksa? Abi sen de bize ufak çaplı tecavüz ettin ha. Görmedim zannetme orayı. Fakirim diye arabama binmeyenler, dilenciyim diye beni dışlayanlar, fakirim diye tecavüz edenler bitmiyor aga. Ben bir garip dilenciyim de dilencinin şeyi var lan, Mercedesleri, Range Rover'ları, ondan sonra Urus'ları, o şeydi lan değil mi? Rolls Royce, evet. Sonra Kaliteli kaliteli Mazda'ları, BMW M8'i, bu şey değil aga, zengin arabası değil. Böyle Honda'sı var. Aynen ya, biz dilenciyiz, evet dilenciyiz. Tam dilenciyiz aga, nasıl desem böyle efsane bir dilenciyiz biz. Selamünaleyküm, dilenmeye geldim gençler. Uy, şu adamın arabası çizilmiş ha. Abi Allah rızası için abi. Abi ne olur para be abi. Abi ne olur para. Aga durduk yere bunu söylesim geliyor çünkü artık takıntı oldu bende. Arkadaşlar psikolojim inanılmaz kötü oldu. Yani öyle söyleyeyim size, baya bir kötü oldu. Niye lan? Niye benim psikolojim kötü oldu? Niye başkasının psikolojisi kötü olmadı lan? Niye hep ben lan? Bu durumlarda niye hep ben? Niye ben? Uy, Şarle geldi, hemen dilenelim. Adın ne lan öyle? Kanka o ne biçim ismin var lan senin öyle, bir dakika. Eğer o arkadaştan dilenemezsek burada bir de Berat'tan dilenmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Ablacım, güzel ablacım, arabama binersin değil mi sen? Sen binersin, sen fakire benziyorsun çünkü. Gel bir seni var ya zengin yapacağım valla. Çok zengin olacaksın abla, ne olur gel bir. Abla Land Rover çok pahalı değil abla, benim arabam daha pahalı ondan, gel benim arabama bin. Bugün ne yesem ya? Şurada bir hamburger varmış, döner varmış. Kaç lira döner? 40 lira. Arkadaşlar biz tok. Lan orada ne oluyor lan? Aga ayıp ama yapmayın öyle şeyler bak. Sakin olun ya, böyle işte. Aga niye para vermiyorsunuz? Ama ben dilenciyim, ölüyorum acımdan. Bu ne lan? Takas etmek istiyor. Hayır. Niye bana para vermiyorsunuz? Aga ne yapıyorsunuz ama, yeter ya. Gerçi aga ismimizde meymenet yok ki. Ben fakirim diye isim koydum. Kim bana para verir şimdi? Abi sen ne yapıyorsun abi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen böyle? Abinin özel yetenekleri var arkadaşlar. Demirin içinden geçebiliyor. Şöyle göstereyim size de. İçinden geçmeyi bırakın, demirin içinde kalıp böyle hareketler falan filan yapabiliyor. Gerçekten de üstün bir özellik. Kimse yok bu özellik. Aga bize kimse para vermeyecek galiba da biz şuradan bir paramızı bir çekelim. Şuradan da şöyle bir paramızı çekelim. Ve 400K'mız oldu gördüğünüz üzere. Buradan da şöyle güzel bir araba alalım. Şöyle güzelce bir artistik taslayabileceğimiz bir araba almamız lazım. Buldum aga, eski kasa BMW. Ya da bu. Bunu alacağım lan ben. Al gitsin lan şunu şöyle. İşte karşınızda yeni arabam. Efsanevi, mükemmel, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız araba. Evet, bugünkü videoda bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ki eğer 1000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Kanala da abone olmayı unutmayın çünkü 15.000 abone olacağız inşallah. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında link var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.